Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir resim sanat göstereceğim. Haydi. Boom. Ça ça ça. Herkese selamlar arkadaşlar. Bunu yaptım girişi. Bunu nasıl yaptığımı da gösteririm. Siyah kağıt gibi bir şey buldum ilk önce. Onun arkasını bantladım. Sonra zaten kurşun kalemle çizdim. Buraya pamuk koydum. Hatta bakın şurası tokalı. Böyle. Oje var burada. Bu elleri de sopadan. Şurayı kapatayım. Düzeltebiliyorum orayı. Bakın. Sopayı kopardım. Delik açtım. Şuraya geçirdim. Böyle oldu. Bunun adını daha belirlemedim. Bilmiyorum ne olur. Düşünmem lazım. Adı yok. Evet, adım yok. Ben yapıyorum. Neyse. Bugün ben hep yapıyorum. Acı çok güzel. Bir resim sanatı demeyelim de çizim taktiği falan göstereceğim. Defterlerimi alıp geliyorum. Ben bir tane kağıt aldım. Yuvarlak çiziyoruz. Hatta kolye bile yaptım ben aslında ama kağıttan olduğu için koptu. Yani kartondan falan yaparsanız, güzel boyalarınız olursa yapabilirsiniz. Ben şunu kullanacağım. Şunu kullanacağım. Bir de sarıyı kullanacağım. Öyle. İlk önce bir yuvarlak çizeceğiz. Mesela bunun kafasını çıkarttım, bundan çizeceğim. Ama bu küçük olur. Bundan yapmayayım. Kendim çizebilirim bence. Kendime güveniyorum. Elleri kalktı. Neyse bunu oynamayayım pek. Her an olabilir. Yuvarlak çiziyoruz. Saatte yirmi iki elli yedi. on bire geliyor. Radyodan eşit altında Mercedes Benz. İğrenç oldu ya.
Ben bunu çizip geliyorum o zaman. Arkadaşlar yuvarlak çizme taktiği buldum. İlk önce kağıdımıza yuvarlağın böyle noktalar oluşturuyoruz. Bakın. Mesela böyle böyle nokta yaptım. Şu. Üstünü de böyle çiziyoruz. <gasps> Çok müthiş. Aynen. Tuttum bunu. Yanında da ponçik var. Bak buraya ponçik deniz yazmış. Doğum günü hediyem bu benim. Video çok uzun olmasın. Ben yuvarlamı çizip geliyorum. Zaten keseceğim için çok yani özen göstermiyorum. Şimdi makasla kesiyoruz bunu. A dört kağıdı olmasına gerek yok, zaten boyayacağız. Ben kesip geliyorum. Böyle bir şey oldu. Yumurta gibi. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şimdi bunu alıyoruz. Bunları şuraya koyalım. Ay. Makas işte. Her şey var. Murat gelince. Oh. Elim acıdı. Ay çok. <laughs> Gece gece ne bu eğlence. Şimdi neyse. İlk önce şöyle göstereyim. Şunun gibi işaretler çiziyoruz. Mesela ikide bir bunun ucu kopuyor. Şunun gibi bir çizgi çiziyoruz. Sonra üçgen üçgen şunu yapıyoruz. Çam ağacı gibi işte. Çam ağacı gibi. Bunun alt kısmını böyle dolduruyoruz çam ağaçlarıyla. Doldurup geliyor. Şöyle çizgiler çiziyorsunuz. Büyük küçük. Ama yani kağıdın şurasına kadar o, olabilir. Ben şurasına kadar yaptım. Şimdi onları süsleyeceğim. Yani süsleyeceğim dedim. Yani yılbaşı ağacı gibi şöyle şöyle oluyor. Onun gibi yapacağım işte. Bunun yapılışı zaten acayip kolay. Yani bana göre. Elin alışırsa yuvarlak kesiyorsun. Çam ağaçları yapıyorsun. Daha gerisini söylemeyeceğim. Videoyu izlerseniz görürsünüz. Şöyle bir dakika.
Tamam. Şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi buraya böyle küçük küçük dağlar yapacağım. Onu yapıp geliyorum. Şöyle şöyle dağlar çizmiş. Şimdi bunları boyayacağım. Bunların hepsini böyle boyuyorsunuz. Ve ben boyayıp geliyorum. Şöyle bir şey oluyor. En son dokunuşu yapıp geliyorum. Benim sarı kalemimin ucu bitmişti. Olmadı. Güneş sarı olması gerekiyordu. Yeşil oldu. Böyle güneş yaptım. Kuşları kendim buldum. Aslında benim kuş yoktu. Böyle bir şey oluyor. Şimdi bunları geri kara kalemle şey yapacağım. Belirginleştireceğim. Geliyorum. Evet ve oldu. Arkadaşlar böyle oluyor. Bir ip geçirip böyle kapınıza askılık gibi bir şey de yapabilirsiniz. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle kolye de yapabilirsiniz. Ben yapmıştım ama zaten kağıttan olduğu için. Arkasına karton yapıştırıp odanızın bir kenarını da yapıştırabilirsiniz. Daha güzel yapabilirsiniz çünkü benim boya kalemlerim A dört kağıdım falan bitti. Alacağım. Alacağım kesinlikle. Neyse böyle oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.